S A A S A S S S.
Mutlaka. Öpücük at, öpücük. Yaşasın bir Mayıs, bir Mayıs, yaşasın. Yürüyüşümüz, sloganlarımızı atarız. Çevredeki insanlara, çevredeki esnafa, izleyenlere sloganlarımızı, aşitelerimizi olabildiğince kuvvetli şekilde duyurmaya çalışırız. Trabzon'da bir Mayıs dediğim gibi şenlik alanında geçer. Geçen sene horonlar, halaylar o şekilde yürüdük. Ama ne olur ne olmaz herhangi bir gerginlik e, gördüğümüzde hiçbir arkadaşımız kendi başına kişisel müdahale etmesin. Kolektifçi arkadaşlar kortej görevlisi belirledim bilmiyorum ama bir problem olduğunda ya da kafanıza takılan bir şey olduğunda bizim kortej görevlisi arkadaşlarımız Onur'la Eren, bu iki arkadaşımıza ulaşabilip ulaş Onur'la Damla mı?
Onur'la Damla. Onur'la Damla.
Eren'le Damla dediler.
Tamam, Onur'la Damla beraber e, her daim kontak halinde göz temasında olacaklar zaten. Bu iki arkadaşa herhangi bir durumda ulaşabilirsiniz. Umarım güzel bir bir Mayıs geçer. bir Mayıs yürüyüşünden sonra zaten buraya gelir. Hep beraber değerlendiririz. Enerjimizi alana saklayalım. Enerjimizi alanda olabildiğince kuvvetli gösterelim. Trabzon'un en genç, en dinamik ekipleriyiz. Buna uygun hareket edelim.
Bol bol oynayın arkadaşlar.
Bol bol oynayalım.
Bol bol eğlenin.
Enerjimizi alanda saklayalım. O zaman hazırlanıp çıkalım mı arkadaşlar? Herkes hazır.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Şimdi gel.
Evet, bugün yine bir bir Mayıs'ta Trabzon'da eski TEDAŞ yokuşundan meydana yürüyeceğiz. Her yıl olduğu gibi. Ancak bugün bu yılın bir Mayıs'ının başka bir önemi daha var. on dokuz Mart'ta başlayan kayyum atamalarıyla, gözaltılarla, tutuklamalarla başlayan bir yıldırma politikası var iktidarın. Bu yıldırma politikasının karşısında bugün aslında Türkiye'nin ve Türkiye'de herkesin gözü Taksim'de. Taksim'deki e, mücadelede, direnişte biz de bulunduğumuz yerden Taksim'e selam gönderiyoruz.
bir Mayıs önemlidir ama Trabzon için ayrıca önemlidir. iki bin on beşten beri bu meydanda Trabzon'da bir Mayıs'a çıkıyorum. Öğrenci arkadaşlarla çıktım yıllarca. Şimdi halkeviyle çıkıyorum birkaç yıldır. Ee, Trabzon bir Mayıs'ın coşkusu başka ama Trabzon Halkevi kortejinin coşkusu daha başka. Bütün Trabzon halkını davet ediyoruz.
Bugün bir Mayıs, haklarımız için buradayız. Öğretmenler olarak bu düzene karşı çıkıyoruz. Taban maaş hakkımız yok. <laughs> Özel sektörde sömürüye maruz kalıyoruz. Sesimizin duyulması için de alanlardayız. Herkesin bir Mayıs'ını kutluyoruz. Mücadeleyle kalın. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Kurtuluş yok.
Bugün buraya emeği için direnen, kendisine reva görüleni değil, hakkı olanı almaya gelen, bunun için mücadele eden emekçilerin sesini taşıdık. Bugün buraya yasak dinlemeden sokakları dolduran, hayatları ve hakları için her gün evde, işte, sokakta biz de varız diyenler için, İkizdere halkı için buradayız. Devlet benim diyen Havva Ana'dan, grevlerden seslerini inşa etmeye çalışanlardan aldığımız güçle selamlıyoruz. Selam olsun emekçilerin bayramı bir Mayıs'a, selam olsun karanlığa karşı umudunu diri tutanlara.
Zıpla, zıpla, zıpla.
Yeni bir dünyayı dayanışmayla inşa etmeye çalışanlardan aldığımız güçle selamlıyoruz bir Mayıs'ı. Selam olsun emekçilerin bayramı bir Mayıs'a. Herkesi halkın hakları için mücadele eden halkevleri kortejine bekliyoruz.
Kendi kampüsünde üniversiteye barikat kuran özel güvenlik birimine, dokuz Eylül öğrencilerini kendi okulunda ablukaya alan polise, ODTÜ'de öğrencilerin önüne barikat kuran polise karşı mücadele için buradayız. Bizleri korku iklimine hapsetmeye ve bizleri susturmaya çalışıyorlar. Gözaltılarla, tutuklamalarla bizleri baskı altına alacaklarını sanıyorlar. Ucuz, güvencesiz yaşam koşullarına mecbur bırakılıyoruz. Peki biz bunlara karşı neredeyiz? Bizler burada bir Mayıs alanında işçilerin, emekçilerin, öğrencilerin sesini duyuruyoruz. Artık yürümek istiyorum.
Nereye?
Taksim'e.
Tüm dostlarımızı, halkın muhalefet evleri, halk evlerinin kortejine davet ediyoruz. Yaşasın halkın hakları mücadelemiz!
Yaşasın halkın hakları mücadelemiz!
Partigiano, portami via. Bella ciao, bella ciao, bella ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao.
Yağmacılara, talancılara, rantçılara bırakmayacağız. Meydanları turuncuya boyamaya geliyoruz.
Mi sono alzato e ho trovato l'invaso.
Bütün enerjimi attım yani, güzeldi.
Kazım İslam'dır aşıklığı bu kadar.
Yani tekrar tekrar olması dileğiyle nice bir Mayıs'lara, nice direnişlere.
İlk yürüyüşüm çok eğlenceliydi. Bu arada hepinize teşekkür ederim.
Biz ya onların ahlakını kabul edeceğiz ya da biz kendimiz.
Çok yoruldum. Belim çok kötü. Skolyoz, düzleşme, her şey var şu an. Felaket. Ama güzeldi.
Değmedi mi?
Değdi.
İlerleyen zamanlarda daha özgür üniversiteler için kayyum atanmaları son bulsun artık.
Bu direnişe birlikte yol yürüdüğümüz için çok teşekkür ederim ve nice böyle direnişlerimize.
Güzel bir oluşumuz bence.
Evet.
İnşallah devamı sürer.
Ben şeyden mutluyum yani, ses çıkarabildiğimiz bir yer olması benim hoşuma gidiyor. Bir de hep beraber olması.
Güzeldi, böyle bir şey olduğunu bilmiyordum açıkçası, yeni öğrendim.
Çok enerjik, güzeldi. Hep yapalım bence. Ben pek sevmiyorum ama şimdi seviyorum.
Emeği geçen, bağıran, sesi kısılan, ter döken bütün arkadaşlarımın emeğine sağlık diyorum. Teşekkür ederim.
Trabzon'daki en güzel iki haftamı ya da bir ayım artık. Buraya katıldığımdan beri, sizlerle tanıştığımdan beri geçirdim ve çok güzeldi benim için. Herkesin emeğine, sesine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza bir an önce bütün siyasi tutsaklara özgürlük diliyorum. İyi ter attık, bunu ara ara yapalım.
Bu bir Mayıs'ta en son çıkan direnişler ve eylemlerin de etkisiyle bugün çok kuvvetli, çok güzel, çok enerjik, çok kalabalık bir bir Mayıs geçirdik. Çok eski bir Mayıs'ları ne kadar özlediğimizi hatırlatan bir bir Mayıs'tı.
Çok güzel bir toplam olduk. Bu toplamı daha da büyütelim. Çünkü yanımıza aldığımız her bir yoldaşımız, arkadaşımız bize de güç verir. Üç kişi daha da güçlüdür, dört kişi, beş kişi daha da güçlüdür. Bu mentaliteyle Büyüyelim, genişleyelim. Yanımızdaki arkadaşlarımızı, dostlarımızı örgütlemeye çalışalım. Biraz da cesaretli olalım.
Bütün bir lise hayatımdan başlayarak öğrendiğim tek bir şey var. Çok iyi arkadaşlarınız olabilir, çok iyi anlaştığınız insanlar olabilir ama burada birlikte yoldaşlık kurduğunuz insanlar sizin için başka bir şey olacak. Onlarla kurduğunuz ilişki hayatınıza başka bir anlam katacak.
yirmi dokuz yaşındayım. Bu yaşıma kadar Trabzon'da bir Trabzon olarak belki de katıldığım ilk böyle bir kolektif grubun içindeyim. Bu bünyesinde bulunduğum, şu ortamda bulunduğum herkesten sonsuza kadar teşekkür edeceğim.
Yani ilk buraya girdiğimde hani bu kadar sıcak bir ortam beklemiyordum. En azından hani yoldaşız ama bu kadar sıcak ortam gerçekten beklemiyordum. Bu kadar iyi insanlarla birlikte. Bundan çok mutluyum. Bugün kutlamaktan da öte bence e, dayanışmamızı arttırdık ve hani dışarıya da dayanışma nasıl olur gösterdiğimizi düşünüyorum.
İlk bir Mayıs'ımda bana mavi giydirmediler. Onun şeyi hala içimde. Yeterince mavi giyemedim. Üzgünüm ama e, ömrümün sonuna kadar turuncu giymeye devam edeceğim. Buraya ait hissetmek, buradaki insanlarla e, beraber olmak benim için hayatımın en büyük şanslarından biri. Hepimiz için de öyle olduğunu düşünüyorum. Nice bir Mayıs'lara, nice turunculara.
Halkevleri benim için memleketimde derelerimi, suyumu, ormanlarımı savunmak demek, kadınlar daha eşit, daha özgür bir dünyada yaşasın diye mücadele etmek demek. Ya da kampüslerde daha özgür bir üniversite için mücadele etmek demekti. Kampüslerden çıktı isyanım sokaklara taştı diyoruz her seferinde. Benimki de öyle oldu. Kampüsten çıkan mücadelemi sokakta halk evleriyle birlikte büyütüyorum, yani sizlerle.
Hep beraber direndiğimiz için, hep beraber sesimizi duyurduğumuz için herkese teşekkür ediyorum.
Önceki katıldığım ortamlara göre daha samimi ve sempatik buldum burayı. O yüzden burada devam edeceğim. Umarım sonuna kadar da gideriz. Umarım.
Daha önce bir Mayıs'a katıldım ama ilk defa gerçekten ait hissettiğim bir örgütle katılıyorum. Birkaç ayımı burada geçirdim ve mutluyum. Hiç pişman değilim. Bir de doğum günüm bugün.
Yaklaşık altı yedi senedir Samsun olsun, Amasya, Ankara çok şehirde gittim yürüyüşlere vesaire. Ama buradaki nedense farklıydı. Niye farklıydı bilmiyorum. Gerçekten güzeldi. Hani gerçekten bir yere adım attığım anda ait hissettim. Nazım Hikmet'e, Cem Karaca'ya, Deniz Gezmiş'e, hepsine ruhu şad olsun, selam olsun. Devrim bir aşktır bence. Aşk da bir örgütlenmedir.
Nice bir Mayıs'lara, hepimizin bir Mayıs işçi bayramı kutlu olsun.
İbrahim Hocam. Buyurun.